Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven. Bugün günlerden menemen günü. Ben bahçe domatesiyle yapmayı tercih ediyorum her sene çünkü çok daha lezzetli oluyor diğer domatese göre. Diğer domates evet etli oluyor, biraz daha fazla çıkıyor. Ama inanın bu tadı vermiyor, bu kokuyu vermiyor. Tarla domatesi gerçekten çok lezzetli oluyor. Biraz daha diğerine göre sulu olabiliyor. Ama dediğim gibi çok daha lezzetli oluyor. Bu sene ben kıyma aparatıyla yapacağım. Yeni aldığım bir makinayla. Sizler mutfak robotunun doğrayıcı kısmıyla yapabilirsiniz. Rondodan geçirebilirsiniz. Tabii ki herkesin evinde kıyma makinesi yok biliyorum ki. Ama bir de bu şekilde deneyeceğim bu sene. Benim hem rondon yok hem de kıyma makinem yok. Ne yapacağım derseniz isterseniz kabuklarını soyarak doğrayabilirsiniz. Yok ben kabuklarından rahatsız olmam derseniz küçük küçük doğrayıp daha sonradan da blenderlayabilirsiniz piştikten sonra. Ben kıyma makinesine daha rahat sokabilmek için, çünkü ağız kısmı birazcık dar oluyor. Onun için domateslerimin büyüklüğüne göre 4'e ya da 6'ya böldüm. Sadece tepe kısımlarını temizledim. Herhangi bir çürüğü varsa oraları ayıkladım. Ve bu şekilde domateslerimi kıydım. Domateslerimin hepsini birden kıymadım. Bir leğen kıydım. Onu çektim. O arada makine dinlenirken tekrardan bir daha doğrama işlemi yaptım. Evet, bir leğen doğradıktan sonra kıyma makinamın en büyük tabletini taktım ve şimdi kıymamın geçireceğim. Kıyma makinesinden geçireceğim domateslerimi. Çok sulu yapıyor mu diye düşünenler olabilir kıyma makinesi. Hem büyük tabletini taktığım için hem de domatesleri birer birer üstüne ilave ettiğim için hiç sulanma olmadı neredeyse. Gerçekten çok güzel bir şekilde oldu ve çok da yorulmadan bu işlemi halletmiş oldum. Ben bu menemeni 16 kilo domatesten yaptım. 16 kilonun 1 kilosu ya da 1,5 kilosu hemen hemen tepe kısımlarını ayırınca ya da içerisindeki çürükleri ayırınca çıktı. Diğerleri de 15 kilo domateste bana 10 kilo yani 10 şişe domates olarak konserve domates olarak çıktı. Evet, domateslerimin hepsini dediğim gibi kıyma aparatımdan geçiriyorum. Şimdi size kıvamını da göstereceğim. Sulu oluyor mu acaba diye düşünenler için. Evinde belki olanlar vardır ama tereddüt ediyorlardır yapmak için. Bu şekilde kabuklarını da ayırmadığımız için hem kabukları içerisine girmiş oluyor hem de daha lezzetli olmuş oluyor. Bütün vitamini içerisinde olmuş oluyor. Hem de kabuk soyma derdine girmemiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi kıvamı gayet güzel bir sos kıvamında.
Tekrardan şöyle göstermek istiyorum. Benim sos için olanı da var ama sos için olanı biraz daha uzun sürüyor. O çekirdeklerini, kabuklarını da ayırıyor. Ben kabuklarından rahatsız olmayacağımı düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Çünkü zaten minik minik olacağı için o kabuklar da bu şekilde kaynadığı zaman ortadan tamamen kayboluyor. Ama tabii ki salça yapacaksanız o aparatı kullanabilirsiniz. Yani içerisine çekirdeklerin falan tamamen ayrılması için o aparatı kullanabilirsiniz. Büyük bir leğen dolusu yaptım. Ve onu 25 kiloluk hemen hemen bir tencerem var. Çelik tencere. Ona boşalttım ve diğer domateslerimi de çektim. Onu da üstüne ilave ettim. Kıvamını tekrar şöyle bir göstereyim dedim. Ve ikinci bir postayı da çektikten sonra tenceremi ocağıma alma işlemine geldi. Bütün domateslerimi bu şekilde kıyma makinesinden geçirdim. Ve ocağıma aldım. Ocağımı en büyük gözünü açıyorum ve en harlı ateşte tenceremi koydum ve pişirme işlemine başlıyorum. Tenceremin kapağını ilk etapta kapatıyorum. Kaynama aşamasına gelene kadar kaynamaya başlayınca kapağını açıyorum ve buharlaşma yoluyla daha kıvamlı bir hale gelmesini sağlıyorum. Evet, kaynamaya başladı ve kapağını açtım ve mutlaka ara ara, yani 5 dakikada bir hemen hemen mutlaka altını tam böyle kazıyacak şekilde karıştırmanız gerekiyor. Çünkü domatesin posası aşağısına indiği için yanma işlemi görebilir. Biz de harlı ateşte yaptığımız için herhangi bir yanık olmasın. Siz böyle ara ara gidip geldikçe altını karıştırmayı mutlaka yapın. Sakın ihmal etmeyin lütfen karıştırma işini. Toplamda ben kaynamaya başladıktan sonra 2 saat kaynattım ve 1,5 saat olduğunda bu görüntü olmuştu. Gördüğünüz gibi kenarlardaki azalma kısmını göstereyim şöyle. 3 parmak hemen hemen aşağıya indi. Bu gösterdiğim yerden aşağıya şu anki olduğu yere indi. 3 saatin pardon 1,5 saatin sonunda kaynama aşamasının. Ve bu aşamada 1 çay bardağı sıvı yağ ve 2 dolu dolu olacak şekilde tuz ilave ediyorum, yemek kaşığı. Bu da sosumuzun ya da menemenimizin çok daha lezzetli olmasını sağlıyor. Hem de tuzlu olunca da daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Tuzunu ve yağını kattıktan sonra bir yarım saat daha kaynattım ve toplamda 2 saat kaynadı harlı ateşte. Gördüğünüz gibi kıvamı gerçekten çok güzel ve yarım saat daha kaynadığında kıvamı çok daha güzel oldu.
Evet, 2 saatin sonuna geldik. Artık domatesimiz hazır. Şişeleme kısmına geçebiliriz. Şişeleme kısmına geçmeden önce kapaklarımızı mutlaka sıfır kapak olması lazım. Ben bir gün öncesinden tencereye koydum. Güzelce kaynattım. Kaynattıktan sonra şöyle bir tekrardan duruladım ve güzelce kuruladım ve kenara aldım. Ve domateslerimi kapatmam için kapaklarını kapatınca hemen hazır hale getireceğim. Hemen ters çevirmem lazım. Onun için de büyük bir sofra bezini kullanacağım. Sofra bezinin 4 kat olacak şekilde katladım ve bunun üzerine hemen ters çevirip kapaklarını kapatınca yapacağım. Bir huni kullanacağım ben. Kenar kısımları herhangi bir şekilde kirlenmemesi için hem de çok daha pratik oluyor. Böyle büyük boy bir sütlük kullandım. Şişeleri doldururken hem sıcaklığını daha hızlı muhafaza edebilmesi için hem de işimizi gerçekten kolaylaştırıyor. Domatesleri şişelerimizi doldururken dikkat etmeniz gereken bir husus da domatesi doldururken kapağını kapatacağımız kısmı şöyle bir parmak boşluk bırakmak. Bunu da mutlaka yapmalısınız. Çok fazla doldurma işlemini yapmayın. Hafif bir o kapak kısmının olduğu yer boşluk kalsın. Ve huni ile yaptığınızda da herhangi bir sonrasında silip temizleme işlemine gerek kalmıyor. Her yeri tertemiz oluyor gerçekten. Domatesimizi şişelere doldururken mutlaka karıştıra karıştıra yapın ki suyu çünkü kaynadıkça üzerine çıkacak ve mutlaka karıştırarak yapın ki bütün posası eşit olsun ve bütün şişeleri doldurana kadar da altını kapatmıyoruz. Kaynarken yapıyoruz. Tenceremizi tamamen sıyırmak için böyle bir spatula kullandım. Spatula da gerçekten bu plastik spatulalar çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi sıyırma işleminde çok başarılılar. Hiçbir şekilde pislik kalmıyor. Sıfır olarak tertemiz tencerenizi sıyırabiliyorsunuz. Kapakları kapatırken de öncelikle iki defa geriye doğru yapıp iki defa tık tık sesini duyduktan sonra üçüncü seferini ileriye doğru iki geri bir ileri, iki geri bir ileri olacak şekilde kapaklarını kapatıyoruz ve gücümüz yettiğince sıkıp hemen sıcağıyla ters çeviriyoruz ve ters çevirdiğimiz konservemizi o hazırladığım mutfak bezinin üzerine, sofra bezinin üzerine hemen kapatıyorum. Hemen şu şekilde kapatıyorum ve ters çevirmeden direkt masanın üzerine alıyorum. Kapağını tekrardan mutlaka bir bezle tutun çünkü çok kaynar oluyor. Elinizi yakmayın. Kapağımı bu şekilde tutuyorum. Bir Geriye, 2 geriye, 3'ünü ileriye doğru yapacak şekilde kapağınız bu şekilde tam oturuyor ve atma olasılığı tamamen yok olabiliyor. Zaten bozuk kapak iyice sıktırdığınızda eğer tık tık diye sıkılmıyormuşçasına oluyorsa o kapak bozuktur, değiştirin onu. Kapaklarınızı bu arada fazla muhafaza edin. Biraz daha fazla alın ki bozuk kapak olursa herhangi bir sıkıntı yaşamayın. Bütün domateslerimi bu şekilde ters olarak çevirdim. Şimdi güzelce saracağım. Ortasına doğru getirdim ve her bir kenarını kapatıyorum bir zarf şeklinde. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Bu şekilde bir gece bekleyecek ve kapaklarını kontrol edip kilere kaldırabileceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.